Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de size bugün kaldırma kuvvetini yeni ve...
Hocam ben bu konuda çok iyiyim.
Evladım, kaldırma kuvveti nedir evladım?
Kaldırma kuvveti hocam, insanların kolunu, bacağını ya da tüm vücudunu kaldırabilmesine deniyor.
Saçmalamayı kes. Evladım bak, kaldırma kuvvetini eski bir bilim adamı olan ama birazcık da pis kokan bir arkadaş, yani Arşimet bulmuş.
Aa, nasıl bulmuş hocam?
Arkadaşımız birazcık pis koktuğu için demiş ki ya Türk hamamına gideyim ben demiş. Demiş ki böyle hakiki bir Türk hamamı buldum. Türk hamamına gideyim böyle bir keseleneyim demiş, tamam mı?
Hocam hamama giren terler. Bunu öncelikle söylemek istiyorum.
Aynen. Keseci arkadaşı görünce tabii, yani keseci arkadaşı görünce kaçmamış bu. Adam ne yapmış biliyor musun? Tası e, buradaki ne diyorduk buna? Böyle kurnaydı değil mi?
Hamama niçin gitmiş hocam? Kurna.
Kurnaya bastırmış Tonguç. Suyun içine bastırmış. Bakmış tas yukarı doğru onu itiyor.
Aa.
Ulan demiş oha, bastırıyorum yukarı doğru beni bir şey itiyor. Aşağıda bir şey mi var demiş. Bakmış altına tasın.
Su.
Yok, bir şey yok. Aynen, altında bir şey yok. Altında bir yaratık mı var acaba demiş. Yok. E, ben bastırınca yukarı doğru itiyor. Peki nasıl duruyor bu suyun üstüne demiş.
Nasıl duruyor hocam?
Eyvah demiş. Ondan sonra demiş ki kardeşim bak inanılmaz bir şey. Demiş ki evreka evreka demiş. Ne demek evreka?
Ne demek hocam Evreka?
Evreka demiş e, çıldırdım çıldırdım. Yok şaka yok. Buldum buldum demek Tonguç.
Neyi bulmuş hocam?
Evladım kaldırma kuvvetini bulmuş. Ve bu Arşimet amcamız dolayısıyla tarihe geçmiş evladım. Tarihe geçmiş. Ama nerede bulmuş bunu?
Ayıp bir şey değil mi hocam? Açık açık.
Nerede bulmuş bunu?
Hamamda.
Türk ama. Olsa Ondan sonra çırılçıplak dışarıda koşmaya başlamış.
O zaman Türkler buldu diyebilir miyiz hocam?
Kafayı yemiş.
Allah neyse var ya.
Millet demiş ki ne yapıyorsun evladım ya? Neyse sonuç olarak ama buradan çıkıp nereye gitmiş biliyor musun?
Abdest almaya.
Çat, deney odasına gitmiş.
Deney odasına.
Bir tane deney odasına girmiş ve demiş ki ya ben duvara iki tane şey asacağım demiş.
Ha.
Böyle ağırlık ölçen dinamometre denilen aletlerden asacağım demiş. Böyle havalı bir alet bu tabii ki. Dinamometre. Ağırlık ölçüyor bu. Asıyorsun mesela kaç e, ağırlıkta bu, bu kütle?
altmış kilo.
Müke altmış kilogram değil de altmış Newton, tamam mı bu? Newton ağırlığın birimi. Bu kuvvet olduğu için.
Hocam pazara gitsem bana iki kilo, şey iki Newton domates versin desem ha döverler, anladım.
Seni döverler ya direkt. Şimdi bak Tonguç ondan sonra ne yapmış biliyor musunuz? Aynı bu sistemi almış suyun içine batırmış. Bir de bakmış kırk okumuş. Ne oldu?
Aa.
Cinler mi var bunda? Ne olmuş? Ne, ne, ne? Aşağıdan bir şey mi itiyor bunu?
Ne itiyor hocam?
Kaldırma kuvveti evladım.
Ha, kaldırınca hafifliyor yani.
Heh, şimdi bunun havadaki ağırlığını söyler misin, bu cismin havadaki ağırlığını?
altmış Newton.
Süpersin. Sudaki ağırlığını söyler misin canım?
kırk Newton.
Süpersin. Aradaki farkın temel sebebi nedir?
Suyun kaldırma kuvveti.
İşte bu kadar. Bizi hafifleten kuvvet. Demek ki havadaki ağırlık eksi sudaki ağırlık neymiş evladım? Kaldırma kuvvetiymiş. Ve kaç Newton hemen söyler misin kaldırma kuvveti?
yirmi Newton.
İnanılmaz. Kaldırma kuvvetini de F K diye gösteriyoruz. Ve yirmi Newton.
F K.
Süper zekisin gerçekten.
Sıkıntılı bir formül.
Şimdi ikinci bir deney daha yapmış. Demiş ki ne, ne alakası hocam?
İşsiz.
Bak asmış altmış Newton çıkmış. Deminki cisim vardı ya.
Doğru.
Sonra asmış bunu kırk Newton çıkmış.
Çünkü sudaki ağırlık hafifliyordu.
Ha, hafiflemiş. Kaç Newton'lu kaldırma kuvveti?
yirmi Newton.
yirmi Newton hafiflemiş çünkü. Peki sonra bir bakmış suyu birazcık boşaltınca, yani kabın içine E, suyun içine cismi tam daldırmayınca ne çıkmış biliyor musun?
elli Newton.
Allah Allah demiş. Buradaki kaldırma kuvveti ne kadar?
on Newton.
Süper zekisin çünkü normalde altmıştı elliye düştü. Demek ki on Newton'luk bir hafifleme var. Bak şunu unutmayacağız Tonguç. Kaldırma kuvveti hafifleme demek. Yani hafifleme ne kadarsa kaldırma kuvvetimiz o kadardır. Buradaki kaldırma kuvveti ne kadar? Ne kadar hafiflemiş?
yirmi Newton.
Süper zekisin. Demiş ki kaldırma kuvveti burada daha fazla, burada daha az. Neden olabilir sence?
Hmm. Çünkü su daha fazla kaldırır.
Çünkü, çünkü suya daha fazla batmış. Burada daha az batmış.
Ha.
O zaman kaldırma kuvveti cismin batan hacmi ile doğru orantılıdır diyebilir miyiz?
Doğru. Cisim ne kadar çok batarsa su o kadar çok kaldırır.
Ha mesela suyun içine ne kadar çok girersen, mesela boğazıma kadar girdiğim zaman artık su beni taşır değil mi? Ama ondan önce ayaklarımızı yere basmak zorundayız değil mi canım?
Doğru, doğru.
Dolayısıyla ne kadar çok girersek suyun içine o kadar bizi kaldırma kuvvetiyle kaldırır.
Ve o kadar da temiz oluruz aynı zamanda.
Mükemmel zekisin gerçekten. Peki bir soru kasalım bakalım.
Kasalım hocam.
Son şekilde cismin yarısı battıysa dinamometre hangi? Şimdi bak ilk başta yirmi beş Newton'muş.
Evet.
Buradaki kaldırma kuvveti ne kadardır?
on üç Newton.
Bak dikkat et.
Ha pardon.
Herkes bu hatayı yapıyor.
Ah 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 ah. on iki Newton.
Bu havadaki ağırlık, bu sudaki ağırlık, aradaki fark ne kadar?
on iki.
O zaman buradaki, bir daha söyle bakayım. Çok tatlı söyledin.
on iki.
on iki Newton evladım harikasın. Şu aradaki peki fark daha mı fazla olacak, daha mı az olacak?
Daha az olacak.
Çünkü kaldırma kuvveti burada daha azdır değil mi?
Evet.
O zaman hangi değeri gösterir sence? Sallayalım bir değer.
Ee,
Ama yarısı batmış bak. Yarısı batmış. Normalde buradaki kaldırma kuvveti tamamı batınca on iki Newton'du.
ha. altı hocam.
Peki buradaki inanılmaz.
F K altı.
F K altı ama dinamometre ne gösterir diyor. Bak, çok dikkat et. Demek ki kal, hafifleme altı Newton.
Dinamometre e,
Bak buraya yazıyorum. Hafifleme altı Newton'muş. Hafifleme altı ise oha diyorum, yok artık.
on dokuz. Çılgın bir zeka, sıra dışı bir beyin.
Gerçek havadaki ağırlığı buydu. Ee, bunu bilmiyoruz ve altı Newton. Yani hafifleme altı Newton'sa benim cismin altı Newton hafiflediyse burası on dokuz Newton gösterir. Gerçekten efsanesin ve deney üçü yapmaya gitmiş adam. Demiş ki çocuklara bu kadar ızdırap ettik, soru çözdürdük, şimdi de deney yapalım demiş. altmış Newton gösteriyor zaten. Suda ne kadar gösteriyordu hatırlıyor musun? Demin yapmıştık. kırk Newton gösteriyordu.
Suya batınca kırk.
Hatırlıyor musun? Hani kaldırma kuvveti neydi o yüzden?
Evet. yirmi.
yirmi Newton'du. Peki alkole batırınca ne çıkmış biliyor musun Tonguç?
Hocam alkol günah, batırmayalım bence hocam.
Hayır, alkole batırınca elli Newton çıkmış.
Aa.
Ağırlığı. O zaman kaldırma kuvveti neymiş?
on.
on Newton. Peki buradaki kaldırma kuvveti fazla. Buradaki kaldırma kuvveti neden az biliyor musun?
Çünkü alkol sudan daha hafif.
Sıktım.
Yak-, yaklaşık evet doğru söyledin aslında. Alkol sudan daha az yoğun.
Su daha yoğun.
Ha, su daha yoğun. Su daha yoğun olduğu için daha fazla kaldırıyor. Daha fazla yukarı doğru itiyor. O zaman kaldırma kuvveti dediğimiz şey sıvının yoğunluğuyla doğru orantılı.
Sıvı ne kadar yoğunsa o kadar çok kaldırır. iki artı iki eşittir dört.
İn, süperdeki D su büyüktür D alkol olduğundan dolayı bu daha fazla kaldırmış.
Hocam bir bomba patlatayım mı size?
Patlat bakayım biraz.
D density hocam, yoğunluk. F de force hocam.
Vay işte. Oo, sen de efsaneleştin ha.
Ama kaldırmanın İngilizcesini bilmiyorum hocam.
Kaldırma kuvvetinin İngilizcesi de e, neydi be?
Boş verin hocam, önemli değil.
Buoyancy force ama yani ona hiç, o çok zor.
Boş ha of. Onu, onu ancak sizin gibi hocalar bilir hocam.
E, saçmalama evladım.
Biz nereden bileceğiz?
Bir soru kasalım mı evladım?
Kasalım hocam.
Buradaki ağırlık on sekiz göstermiş. Buradaki ağırlık on beş. Bak hep böyle sorular çıkıyor TEOG'da.
Force'u söyleyebilir miyim hocam?
Buradaki ağırlık da on beş çıkmış. O zaman buradaki kaldırma kuvvetini söyler misin?
beş.
Süper. Buradaki kaldırma kuvvetini söyler misin?
üç.
İnanılmaz. Peki sence hangisi daha fazla yoğun? Bak kal mavisi.
Mavi sıvı daha yoğun hocam. Çünkü daha fazla kaldırabilmiş.
Evet. S birin yoğunluğu büyüktür S ikinin yoğunluğu. Bak şunu unutma Tonguç. Bu böyle bir şey verilince ilk başta insanın aklına buna gidiyor. Çünkü bu daha fazla gibi gözüküyor değil mi?
İnsan aldanır hocam.
Halbuki, halbuki bu kaldırma kuvvetlerini sakın ola sakın unutma, yaz. Bunları yazarsan sınavda puan kaybetmezsin. Bunları yazmazsan sınavda patlarsın.
Anladım.
Bu daha yoğun diyebilen bir sürü insan biliyorum evladım.
O sefillere ne diyoruz hocam biz?
Evladım, o sefiller değil, arkadaşların evladım. O ya, ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder evladım.
Ha pardon.
Hiç üşenmiyorsun. Ve video bombardımanımız tonguç akademi nokta com'da unutma. Hiç kaçırmayalım bu video bombardımanını ve kanalımıza abone ol.
Tamamdır hocam.
tonguç akademi nokta com'da videolarımız daha düzenli sınıfına göre. Bir önceki ve bir sonraki videomuz Facebook, Twitter, Instagram.